Evet arkadaşlar, kanalı çaldım. Tam da doğum gününde. 2 gün önce doğum günüydü Muhittin'in. <laughs> Ben de gittim kanalını çaldım. Biraz da hediye verdim ama. Bak benim hediyem. Birkaç tane lavabo kartı, birkaç tane Brawl Stars, birkaç tane futbol ve kitap. Bir de kitap almış, pardon top almış kendine. Bir de Manchester United 2008 Ronaldo forması almış. 7 numaralı, 9 değil. Yani kanal çaldım. Başarılarımızdır. Beşiktaş. Beşiktaş logosu var ve
Ege korkutma biliyorum.
Muhittin de burada.
Onları bu bazı çocuklara
Arkadaşlar biz tek pas oynayacağız. Muhittin'in de haberi olması. Bu arada Muhittin'in de haberi var. Bana çok sinirli. <laughs> Biraz mutlu ama.
Allah şuraya.
Oğlum çok büyük başarı ya. Tek pas oynayacağız. Kontrolle.
Tamam kapat.
My doma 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 my doma.
Hayır gel o şarkıyı açar mı? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bizim mahallede yani şurada bizim mahallede bir tane şey donlu bir tane pembe donlu var. <laughs> Bir tane de Sezer diye bir tane adam var. Pembe donlu hem bağırıyor hem de konuşuyor. Tamam mı? Ve çocuklara bir tek çocuklara saldırıyor.
Tamam hadi.
Sonra Sezer de her kıza saldırıyor. Bir yaşlı olsun, imam olsun.
Oğlum havada oynuyorduk ne güzel. Nereye?
Gördün mü?
Arkadaşlar gökkuşağı gezir ve... Oğlum bekle dur.
Ya şarkıyla futbol oynayak. Şarkı açak futbol oynayak.
Şarkıyı hangi... He bilgisayar.
Hayır doma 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 day. Vapo vapo.
Oğlum.
Vapo vapo dedo. Vapo vapo.
Oh.
Kanka vapo vapo mu açayım senin şarkını mı?
Puma puma ne?
Vapo vapo.
He onu açma, ben o şarkıya çok gıcık oluyorum. Evet çeken bilgisayar.
Çöken bilgisayar. İngilizcesi mükemmel. IM'ye ay yazan ilk adam. Aydı.
Ay doğma.
Ay no no.
Ay. Ay doğma doğma.
In your
Aha. Oğlum sen nasıl söylüyorsun? Aa, oha lan Instagram açtım. Ay TikTok açtım.
Hayatında ilk defa TikTok görmüş galiba.
Oğlum sen bilgisayar.
Çöken bilgisayar yeniden küllerinden doğdu. İşte bu arada o bilgisayarı ben oynuyordum bu ittim değil. O yüzden sesli bir video gelecek dedi.
B B B. Hadi hadi.
CapCut diyor. Kanka bir geri gel. Şuraya bas. Tamam şimdi kısa videolarda. Oğlum ha videolarda şimdi. Antana win win win.
Atana. Mi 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 mi. Tümü de.
Ay doma doma bu galiba. Galiba. Ne izliyorsun?
Şarkı kalsın ama bakmayın. Oğlum ben kızı görünce şova başladım.
Oo.
Hadi.
Bir şey söyleyeyim. Mahallede herkesin bir şeyi vardır. Kız görünce havalanmak. Ama bende yoktur. Çünkü ben Sigma.
Arkadaşlar sevgilimden ayrıldım arkadaşlar.
Oğlum bu sevgilinden ayrıldıma çok yanlış bir şarkı silmiş. Koymuş pardon.
Vermişim ben.
Sen orada bakayım.
Al bakayım.
İnek.
Aa!
Oo. O parmağım kime çarptı? Neyse en 81.
Hayır. Abone ve like atmayı unutmayın. Nereden çekti? O babam bayağı. Deprem oluyor.
Ya siz yine şu ağzını açma.
Ay bu geçen gün deprem oluyor, deprem oluyor diye bağırdı. Gitti dün deprem olmuş. Ben hissettim.
Arkadaşlar kimler depremi hissetti?
İstanbul'da ve Başakşehir mi? Balıkesir mi neydi?
Bugün bu tarafta mı tutuldu?
Hadi hadi hadi. Kanka sen biz Antep'teyken deprem olmuş. Sen ne yaptın?
Ne?
Biz Antep'teyken deprem olmuş. Balıkesir'de falan hissedilmiş. Sen ne yaptın?
Uyumaz.
Oğlum o 6.1'miş ha. Biz Antep'teyiz. Bak ben babamla konuşuyordum. Olmaz o anda. Ya babamla konuşuyorum. Ne yapıyorsun baba? İyi misin falan diyorum. Bir anda Ege bir kapatsana araba sallanıyor dedi. Bir anda aa ben deprem oluyor dedim. Haberleri açtım. Bir baktım ki 6.1 deprem olmuş. Sonra abimi aradım. Abi dedim iyi misin dedim. Abim de halamlardaymış. Abim ve halam hissetmemiş zaten. İyi iyiyiz demiş. Bir iki dakika dışarı çıktık falan demiş. Babam arabanın içinde bir sallanmış var ya. Bana kamera attı. Çok sallanmış. Özellikle Balıkesir'de bir tane bina yakılmış.
Hayır, deprem oldu. Bir deprem oldu.
Oğlum bak bu oda hissetmiş. Ha biz bu odada hissetmedik oğlum. Bak ben
Ha o odada hissetmezsin çünkü o oda kuzey ve batıya pardon kuzey ve batıya doğru.
Çok deprem oldu. Büyük
Oğlum bu odada bak ben bu odaya girdim yine deprem oldu. Ben oğlum bak.
İlk kere olmuş.
He?
İlk kere olmuş zaten. Kanka depremden sonra çok olmuş.
İşte oğlum ben sonra şey ben BİM'deydim tamam mı? BİM'de tüm eşyalar düştü ben. Ben eşyamı aldım kasadan öttürdüm tamam mı? Para da yanımda tamdı. Parayı verdim ben kaçtım. Evde de yoğurt vardı. Kasiyer dedi aferin aferin sana hadi koş dedi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Muhittin artık söylüyorum. Bu kanal artık benim.
İnanmıyorum.
Aslında kanala bak istiyorsan.
Abi.
Kanala giremiyorum değil mi?
Tamam.
Bana bak. Bak ben attım dedi. Sonra onu
Kanka. Bu ilk kanka bekle bekle ben anladım. Bu ilk sinirlenmişti. Ben boş yere sinirlenmiştim. En sonunda söyledim. Ben kanalı artık çaldım. Bu kanal benim. Anladın mı? Kanal benim artık. Onu yapma lan. Bu yanı dayak yedim zaten.
Niye? Kanalı çaldığım için.
Abi, abi bana bak. Bak.
İkidir kanala giremiyor çünkü benim yüzümden.
Abi bana.
Arkadaşlar, size Kur'an videosu atacağım demiştim.
Arkadaş, atamazsın. Kanal benim.
Hayır, atarım.
Kanal benim.
Atarım. Abi. Niye böyle diyorsun?
Aşağıda.
Ay, kanal senin ki, ben niye böyle diyorum?
Doğru, Kur'an videosu atamazsın. Yani kanalı ben sana 5 hafta sonra falan veririm. Yani bir ay bir hafta sonra.
Abi bir
Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bu kanalı ben taşıyacağım. Görüşürüz. Bay bay. Hayır, yüzümü göstersem de.
Tatlı oldu. Tatlı tatlı oluyor.